Yine Türkiye dışında olacağız ama bu kez yüzümüzü güldürecek bir haberle. Çünkü Brezilya'da bir gıda fuarı var ve o fuarda da Türkiye'nin un sektörü kendisini gösterdi ve açıkçası Brezilyalıları ve o fuara katılanları da büyüledi.
Türk unu Brezilya'da göz bebeği oldu. Un Tanıtım Grubu ve on bir Türk firması Türk ununu Brezilya'da görücüye çıkarttı. Sao Paulo'da düzenlenen gıda fuarında Türk unundan yapılan yiyecekler damaklarda ayrı bir lezzet bıraktı. Türk unu tanıtımı gösterilerle de renklendirildi. Şef Emin Aydemir, Türkiye'den binlerce kilometre uzaklıkta Türk mutfağının en beğenilen lezzetlerini Brezilyalılar için hazırladı. Güney Amerika pazarına açılan Türk uncuların hedefi bu yıl altmış bin ton yani yirmi beş milyon dolarlık Türk unu satmak.
E, sadece bir firmamıza bir günde on beş tane ziyaretçi uğramış. Bu da bizi mutlu ediyor.
Makarnayı e, ekmeklik un, yani kaliteli undan yapıyorlar. E, durum buğday değil, normal ekmeklik buğdaydan yapılıyor. Bu bizim için, Türkiye'deki uncular için çok büyük bir avantaj.
Türk standında kum sanatçısı Veysel Çelikdemir yaptığı birbirinden güzel resimlerle de büyük ilgi gördü.